Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Drift King çekiyoruz BBM ile. Uzun zamandır video atmıyoruz desem yalan olur çünkü ondan önceki gün ne attım. Hadi lan, bana bir şey oldu. Arkadaşlar, arabamız böyle BBM. Çok da iyi bir şey değil. Biliyorsunuz ki biz böyle süreriz. Şu arabayı ilk bir yıkattıralım çünkü çok kirlendi yani. Bu yüzden bir yıkamaya ihtiyacı var bunun. Hemen yıkayalım. Sonra drift'e geçeriz. Arabamızın içinden geçtik. Geçen videoda yok, video çekmedik ki lan geçen. Yok, çektik de. Yollamadık. Neyse. Geçen arkadaşlarla offroad yapmıştık. Ben BMW'yi almıştım. Bununla çok iyi offroad yapıyor. Ama ben BMW'yi basmıştım. Evet lan, bu basıktı. Ben bunu basmıştım. Son videoda sonda basmıştım arkadaşlar offroad yaparken. Nerede drift yapsak? Evimize gidelim ilk. Orada yapalım. Arkadaşlar, benim evimi görmediniz hiç galiba. Bilmiyorum. Benim iki tane evim var. Bir kış evi var, bir de burada var. İkinci şehirdekini kullanıyorum. Şu ev. Şurada. Yolunu falan. Ama bu da bayağı uzak lan. Ev, bakın. Neresi? Bakmam lazım. Aa. Tam şurası benim evim arkadaşlar. Çok uzun yolumuz. O yüzden böyle sürüyorum. Çünkü öyle uzun yol gidemiyorum ben. Gitti ya. Ulan niye kattım?
Manuel kullananlar vs otomatik kullananlar. Arkadaşlar. Lan oğlum gitsene lan. Oğlum arabayı değiştirsek mi lan? Yok. Bununla gideceğim. Böyle. Aha. Şeritte kalma yardımcısı kullanılamıyor. Nasıl gideceğiz? Tamam şöyle yapacağız. Aha boşa attı. Şöyle gideceğiz. Arabanın da içinden de çıkamıyorsun. Zaten evimizin önünde tamirci var. Bakın açılmıyor ya. Ben onu birazdan halledeceğim. Şerit yok çünkü. Hallettim. Oradan hatta şu hızı da açalım. Otomatik hızı. Şu anda ben sürmüyorum arkadaşlar. Kendisi gidiyor. Yolunuz uzunsa böyle yapın. Ben hep böyle yapıyorum. Yok hep değil lan, bazen. Çünkü çok kayıyor. Hafif frene basın. Sonra bırakın. Çok mu hızlı oldu lan, biraz düşür. Ama daha yolumuz çok var. Aha, aha, aha. Neyse. Ya ayarla. Böyle. Tamam neyse. Aa evet, manuel de açılmıyor. 2'ye at lan vitesi. Açılmıyor dedim ama. 3. Hatta 4'e at şunu. Yok lan, baş ağrıtıyor. Direkt 6'ya at.
Arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Baya baya. 6. vites. Aa, 7 yok değil mi? Doğru lan. Ben direkt niye 6'ya şey vitesi niye direkt 6'ya taktım? Araba çok yoruldu. Şuradan üçlüye yanaş şuraya. Arabadan duman çıkıyor. Ya oğlum senin yapacağın işe var ya. Niye tövbe. Hadi. Şöyle. Oğlum ben manueli çok şey yapamıyorum. Yok diye. Dur dur şöyle bakalım arabasını. Aç vitesi kaça atalım. Geç 6'ya. Şurada bir yerde duracağım arkadaşlar. Üçlüyü yaktık. Şurada bir tarafımız var. Bir anda bize benzin lazım. Ha. Arkadaşlar niye manuelde sürüyorsun diyorsanız benzin tasarrufu. Otomatikte çok yakıyor. Yok lan. Ne alaka? Evet öyle. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Direkt bak pürüzsüz gidiyor araba. Görüyor musun? Direkt marşa bastın, uçar. BVM çek. Arkadaşlar geçen hız hileli şeyi sattım yanlışlıkla. Arabayı. Arkadaşlar 10.000 coinlik arabayı 1000 TL'ye sattım. Şaka mı?
Neyse. Hayır ya, benzinci yok mu lan yakınlarda? Var. İleride. Şurada var. Ay ben senin var ya. Araba gibi. Niye durdu bu ya? Tam da dibindeydik benzincinin. Ya Allah belanı. At şuradan. Ne güzel beleşe veriyorduk benzini. 25 TL'ye. Arkadaşlar bu arada 25 TL çok iyi bir fiyat. Çok ucuz yani. Bunun için böyle direkt, bu ne lan? Ya sen bir git kanka. Güzel bir şey olsaydı da zaten kabul etmeyecektim. Benim arabam çok iyi. Oo kanka, hız afişi diyor. Kaç paramız, kaç coin'imiz oldu. Oh iyi, 110 coin'imiz oldu. Alabilirsek bir tane çizim bakacağım şeyden arka. Ya kankam. Dalga geçiyor benimle. Neyse ya, buraya kadar geldik arkadaşlar. Zaten ki otomatikte gideceğim. Otomatikte böyle bir dert yok. Ya sen nesin oğlum ya, yürü git. Tamam, sıkıntı değil. Arkadaşlar geçen arkadaşlarla dediğim gibi, ne oldu lan? Çete bir şey ya. O ne lan? Çete bir şey geldi de neyse. Arkadaşlar bana rakip olmaya çalışanlar da çıkardı. Desteğinizi bekliyorum. Bakın abone kaybediyoruz. Evimizin orada başlayacağız dirift'e. Hemen şöyle gitmeden önce bir yanlayak, yan makinesi ya. Yemin ediyorum yan makinesi.
Daha iyi yan makinesi olanlar varsa yani yorumlara. Daha bu da değil ha. Benim bir tane yan makinesi var ya. Yakıyor. Ama neyse arkadaşlar. Evimizin orada devam edelim. Orası biraz boşluk alan. Arkadaşlar ben haritayı açıyorum da haritaya bakmıyorum. Yani senin yanlış yola girdik. Arada sırada yolu şaşırırsam bakıyorum. Arkadaşlar. Oğlum oyun dondu lan, ne oluyor? Bakın mahalle arasına geldik mi çok az bir şey karıştırıyorum. Allah Allah. O yüzden haritaya bakıyorum yani mahalle aralarında. Çünkü karıştırıyorum arkadaşlar. Biraz yan çekeceğiz. Eve gidelim. Evin orada yan çekelim. Ama ilk tabii ki de arabayı tamir ettireceğiz. Bir de arabayı biraz dinlendireceğiz garajda. Ya hay ben senin var ya şimdi. Al ya yine girdik ya. Aha motor da hasar görüyor. Tam sıkıntı değil. Bakın motor hasar görmesine rağmen arkadaşlar hızlı hileli arabayı bilenler bilir. Çok iyi. Arkadaşlar frene basıyorsun durmuyor benim araba. Frene basıyorsun durmuyor. El frenini çekiyorsun durmuyor. Ondan sonra cuma. Yani illa ki şey yapıyorsun. Gidiyorsun kontağı kapatıyorsun. Öyle duruyor. Yoksa başka şekilde durmuyor. Lastiklerden de ateş çıkıyor böyle. Nasıl desem. Ama sattık onu ya yanlışlıkla 1000 TL. Evet. Gelelim yumurtanın faydalarına. Buraları karıştırıyorum ya. Buradan böyle gidiyoruz da. Evet şurası. Geldik arkadaşlar. Tam yan çekmedik. Benim ev tabii ki de şu. Aha kapıyı açık unuttum. Abicim dur ya abi dur. Arabayı çek şuraya.
Arabayı tamir ettik. Garajımızı açalım. Arabamızı garajımıza sokalım. Ondan sonra cima yan çekmeye başlayalım. Hatta geri geri yanaştırsak daha iyi olur. Ondan sonra cima. Şöyle. Şöyle. Gel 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 gel. Ondan sonra cima. Şöyle gel. Şöyle gel biraz daha. Ondan sonra vitesi R'ye. Ondan sonra cima. Yok. Şöyle gel. Biraz şöyle gel. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Tamamdır, yanaştık. Çok da güzel yanaştık. Lan arkadaşlar. Arabaya bir şey oldu lan. Arabadan ses çıkmıyor. Neyse. Lan eve geçtik direkt. Dur oğlum, garajı niye kapatmıyorsun lan? Oha, direkt üst kata çıkmış. He, buga girdi ya, üst kata attı direkt. Şu garajın üstü. Şurası direkt arkadaşlar. Şura direkt şöyle getirelim arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Lan yine aynı. Aha. PlayStation yok mu oğlum, PlayStation? Bilmiyorum. PlayStation. PlayStation yok. Eve arkadaşlar uzun zamandır gelmiyordum. Kapıda kilitlenmiş. Şöyle hemen sana kapımızı kapatalım. Sonra şu kapımızı da kapatalım. Eve soğuk girmesin. Lan kapansana. Aa, kapanmıyor. Kapı kapansana lan.
Ya hadi lan. Allah Allah, neyse. Açık kalsın. Burası neresi? Oturma odası. PS yok ya. Burası mutfağımız. Mutfağımız. Bakın görüyorsunuz bulaşıkları. Aa lan. Garaja girilebiliyormuş buradan. Bak kaç aydır bu oyunu oynuyorum. Bu evde oturuyorum ama bilmiyordum. Köpeciğimin kulübesi. Köpeciğimin kulübesi. Ama köpeciğim yok. Ama kulübesi var. Ondan sonra cima şurayı açalım. Açılmıyor. Açılmıyor. Dolabı açalım. Acıktım. Yemek verin bana. Yok ki. Açılmıyor. Neyse arkadaşlar. <coughs> Ay boğazım gitti, sesim gitti. <coughs> Ay. Lan ne oluyor oğlum, ne yapıyorsun? Arkadaşlar burası neresi? Aa, bebeğim olunca buraya. Tabii ki de sevgilim olursa. Ah be. Oralara girmeyelim. Burada bilgisayarım var. Oynayayım. Bilgisayarımla oynayacağım. Videoları düzenleyeceğim. Lan bu ne burada? Her şeymiş, panoymuş. Videoları düzenledim. Haydi bakalım. Dım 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 dım. Arkadaşlar bu arada ben şey yani burası kardeşimin odası. Ya ben şimdi nasıl desem bu evi alacak kadar param vardı da abim almış bu evi. Ben de gittim. Sonra abimle ortak oldum. Sonra kardeşim de bizimle ortak oldu. Yani bu evi beraber aldığımız için. Burası kardeşim. Ama benim yatağım yok, yatağım. Ben buradaki koltukta yatıyorum. Şu orada bilgisayar abimin. Ben de şöyle bir şey düşünmüştüm. Bura ne? Oğlum evin her yerinden bir şey çıkıyor lan. Burası abimin yatak odası. Burası şey banyo. Burası kardeşimin yatak odası. Burası abimin bilgisayar oyun odası yani. Abim bir şeyler yapabiliyor. Neyse aşağı inelim. Dur lan, şurada bir tane daha mı var lan? Yok, abimin odası.
Bana kalacak bir yer yok. Ben de koltukta yatıyorum kardeşimin odası. Neyse. Perdeleri kapatabiliyoruz mu lan? Yok. Bunu açtık. Oh, şömine var, şömine. Neyse arkadaşlar, artık arabamız yeterince dinlendiğine göre drifte başlayabiliriz. Bugün bu araba Drift King olacak. Olacak. Olmak zorunda. Olmalı. Olacak. Hemen arkadaşlar arabamızı çıkartıyoruz. Aha takıldı. Neyse. Şöyle yaparız. Geliriz buradan. Aha, aha gidiyordu. Araba gidiyordu. Arabam burada kal arabam. Şu garajı kapatayım. Arkadaşlar şu garajı hemen kapatayım. Kapan lan. Sen ne yapıyorsun bu arada? Ama neyse, seninle de uğraşamayacağım şimdi. Hemen geçelim arkadaşlar. Başlıyoruz. Drift modu gelsin mi? Gelsin mi? Geliyor. Geliyor, geliyor. Biraz teker yapacağım şurada arkadaşlar. Ondan sonra alışsın yani, ondan sonra drift'e geçeceğiz. Şurada teker yapalım biraz. Hemen. Şu anda teker yapıyor arkadaşlar. Tekerimiz ısınsın biraz, ondan sonra geçeceğiz. Çünkü tekerler drift teker olmadığı için offroad tekeri takılı şu anda. O yüzden kaymıyor. Biraz hasar vereceğiz tekerlere ama olsun. Şimdi geri çıkıp da buraya geleceğim de o yüzden hiç uğraşmak istemiyorum.
Arkadaşlar bu kadar teker ısıtma yeter. Artık olmuştur diye düşünüyorum. Evet olmuş. Yan çekiyor. Aha, aha, uçtuk kaydık. Arkadaşlar tekerlere bakın. Bastık ya bir de arabaya. Of mük. Geliyor. Şu anda arabayı arka çekerde olduğu için böyle. Arkadaşlar daha çok işim var ya. Bakın. Çok iyi ya. Arkadaşlar çok iyi. Şuradan bir tane daha yan gelsin. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Yani çünkü daha çok işim var. Yani dediğim gibi kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Bay bay.